Emeklilikte yaşa takılanlar emeklilik yoluna ilk adımı attı.
Bir ufak bir borcum vardı. beş bin lirayı ödediği zaman emekli olabiliyorum.
Öncelikle tüm E Y T'lileri tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Biz de dilekçemizi verdik. Allah'ın izniyle bakalım.
Onaylandı mı peki? Ne zaman onaylanacak?
Onaylanacak inşallah. Yani daha yeni verdim dilekçeyi. Aslında ben e, Cuma günü de vermiştim. Bizim e, şu anda çalışır göründüğümüz için e, kabul etmediler. Onaylanmadı. Tekrardan geldim şey yaptım. İş çıkışı aldık. O dilekçeden sonra tekrar müracaat ettik.
Bir dört ayım kaldı. Haziran sonunda. Evet, ben e, Bağkur'dan sigortaya geçtim. Orada işte üç üç sene iki ayım bitmiş sigortalı olarak. E, yedi bin güne yakın bir günüm dolmuş. E, Haziran sonunda inşallah.
Yürürlüğe girmeseydi peki kaç yılında emekli olacaktınız?
Vallahi ben yaşım zaten babam küçük yazmış altı. Normalde dört sene sonra olacaktım. Normalde dört sene sonra olacaktım.
Kimi E-Devlet üzerinden işlemlerini hallederken kimi de S G K İl Müdürlüğü'ne giderek işlemlerini gerçekleştirdi.
E-Devlet üzerinden de yapıldığı için ben şu bugün aslında yoğunluk olduğu için geldim ben. E-Devlet şu anda herhalde çökmüş durumda şu anda. Bakalım hayırlısı olsun.
Yalnız daha önce beş bin gün dediler, askerlik borçlanmasını yaptık. Değiştiler, şimdi altı yüz gün daha lazım. Bir de borçlanacağız. Borç harcettik, askerliği yatırdık, film yaptılar. Ama bir de borçlanacağız.
Hem de nasıl Bağkur emeklisi yatıracaktım. dokuz bin gün istiyor. beş bin dört yüz günü tamamlayacağım. doksan sekizde girişim. elli sekiz yaş.
Süreç nasıl gidiyor peki?
Vallahi ne bileyim, gücümüz yok. üç milyar yatırıyoruz her ay.
İçerideki yoğunluk e, iyi mi?
Normal ama ben tarım Bağkur, tarım, tarım yapıyorum ben sonuçta. Hiçbir şeyden faydalanamıyorum bu yasadan.
Peki E Y T çıkmasaydı kaç yılında emekli olacaktınız?
Aynı güne elli sekiz yaşında. Hiç fark yok. E, tarım yapmasak diyeceğim doğrudur.
Yok, onaylanmadı. Daha benim günüm varmış daha. Bir beş, beş ay günüm var.